Değerli hocalarım, HPB Bölgesel Toplantısı dahilinde enstitümüzle ortak düzenlenen vasküler cerrahi kursuna hepinize hoş geldiniz. Evet sayın hocalarım, değerli Malatya, şimdi konuşmalarını yapmak üzere önce enstitümüzün direktörü hocamız Sayın Profesör Doktor Sezai Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok saygıdeğer Malatya Milletvekilimiz, saygıdeğer Veli Ağbaba, aynı zamanda benim değerli kardeşim, sevgili kardeşim, Sayın Dekan Yardımcım, HPB Cerrahi Derneği'nin Başkanı sevgili Mustafa Kerem, tüm ismini böyle sayışla saymak istediğim tüm arkadaşlarım, üyesi arkadaşlarım, diğer üniversitelerden veya eğitim hastanelerinden gelen öğretim üyesi arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz Malatya'mıza. Bugün Hepatopankreatobiliyer Cerrahi Derneği ve Karaciğer Nakil Enstitüsü Üniversitemizin Karaciğer Nakil Enstitüsü işbirliğiyle düzenlenen Karaciğer Naklinde Vasküler Cerrahi kursu planlıyoruz. Yaklaşık yarım günlük bir program olacak bu. Bildiğiniz üzere karaciğer nakli çağımızın en kompleks cerrahi alanlarından biri olmasının yanı sıra sürekli gelişen teknik yaklaşımlar sayesinde yaşam süresi ve kalitesi artmıştır. Bu başarıda en kritik aşamalardan biri olan vasküler anastomoz tekniklerinin sahadaki cerrahlar arasında tartışılması, deneyim paylaşımı ve güncel veriler ışığında değerlendirilmesi büyük önem taşımaktadır. Bugün burada alanında uzman birçok değerli bilim insanının ve cerrahı bir araya getirerek genç arkadaşlarımıza bilgi birikimimizi aktarmayı ve cerrahi pratiğimizde kaliteyi yükseltmeyi hedefliyoruz. Toplantımız boyunca deneyim paylaşımı kadar karşılaşılan zorluklara çözüm önerilerinin sunulması da en büyük kazanımlarımızdan birisi olacaktır. Bu vesileyle organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen Hepatopankreatobiliyer Cerrahi Derneği'nin başkanı sevgili Mustafa Kerem'e, yönetim kuruluna, çalışanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Yine bizi bugün burada konuk eden Melih İpek çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgiyle teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum başarılı, keyifli bir toplantı, kurs, sempozyum, panel ne derseniz ümit ediyorum güzel, faydalı, keyifli bir toplantı yapacağız diye düşünüyorum. Tekrar hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Ben şimdi konuşmasını yapmak üzere HPB Cerrahi Derneği Başkanı sevgili Mustafa Kerem.
Sayın Vekilim, Sayın Dekan Yardımcım, çok sevgili Sezai abim, İnönü Üniversitesi Karaciğer çalışanları, sayın meslektaşlarım, derneğimiz ve İnönü Üniversitesi Karaciğer Nakli Enstitüsü'nün ortak başa yaptığı hepatobiliyer cerrahide ve karaciğer cerrahisinde transplantasyonda vasküler cerrahi kursuna hepiniz hoş geldiniz. Malatya'da olmak büyük bir keyif. Bir Hataylı olarak depremi yaşamış insan olarak deprem bölgelerinde eğitim faaliyetlerinin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da bu toplantıyı burada planladık aylar önce. Bugün çok keyifli bir program dinleyeceğiz. Konusunda çok tecrübeli, çok mahir hocalarımızdan. Çok ayrıntısına girmeyeceğim. Kısaca derneğimizin faaliyetlerinden bahsetmek isterim. Çok aktif bir web sayfamız var. İlgilenen arkadaşlarımız bizim bütün eğitim faaliyetlerini buradan seyredebilirler, izleyebilirler. Derneğimizin yaklaşık 900 üyesi var. 1989 yılında temelleri atılmış. 1999 yılında Türk HPB Cerrahi Derneği adı verilmiş ve faaliyetlerine devam ediyor. En organize, en eski derneklerden bir tanesi. Türk Hepato Bilier Cerrahi Okulu hepinizin bildiği gibi sanal bir okul. 2023 yılında temelleri atıldı. 1550 öğrencimiz var Türkiye çapında. Ve bu eğitim faaliyeti 2 sene önce Lyon'da yapılan Avrupa HPB Kongresi'nde birincilik ödülü aldı. Özellikle genç arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Eylül ayında ikinci bitirme sınavını yapacağız kongre öncesinde. İlk 40'a giren arkadaşlarımız Ekim 29'da yapacağımız 17. Türk HPB Cerrahi Kongresi'ne ücretsiz kayıt ve konaklama hakkı kazanacaklar. İlgilenen arkadaşlar için şimdiden çalışmaların başlamasını öneririm. Bir diğer faaliyetimiz aslında bu okulu uluslararası platforma taşıdık. International HPB Surgery School yaptık ve okul programımız belli oldu. Mayıs ayında ilk dersimiz başlayacak. Hocalarımızın büyük bir kısmı yabancı, %30'u Türk olacak ve bütün programımız hazır. Bir diğer faaliyetimiz son 3 ayda yayınlanan seçilmiş dergilerden alınan makalelerin yorumlandığı HPB Radar dergisi okuyucularına çok iyi bir şekilde ulaştırılıyor düzenli olarak ve buradan çok keyifli geri bildirimler alabiliyoruz. Yine 113.sünü 10 gün önce yaptığımız Hepatobiliyer Cerrahi Ulusal Danışma Toplantısı her ay iki kez yapılıyor. Türkiye'deki bütün merkezler çok kompleks ve problemli vakalarını burada sunup fikir alabiliyorlar. İyi bir eğitim platformu ve bunların tamamı YouTube sayfamızda kaydedilerek izlenebiliyor. Bir diğer eğitim faaliyetimiz aslında hepiniz Apple Store'dan veya Google Play'den indirebilirsiniz. Haftaya Ameliyatım Var programı. Ücretsiz indirebilirsiniz. Yapacağınız ameliyatı bildirerek etrafınızda sizden ameliyat görmek isteyen özellikle genç arkadaşlarımız sizi izleyebilirler. Derneğimiz çatısı altında aktif bir şekilde uygulanmakta. Hani bilmeyen arkadaşlar için özellikle çevresindeki gençlere ışık tutma açısından faydalı olabileceğini düşünüyoruz. Lütfen haftaya ameliyatım var programını hem takip edelim hem yapacağımız ameliyatları buraya yükleyelim. Genç arkadaşlarımızın da bizden eğitim almasını sağlayalım. Bizim yaptığımız, bu yıl yaptığımız diğer bir çalışmamız Genç Akademisyen Okulu. Belli kriterlere uyan 17 genç meslektaşımızı akademik formasyonda çok daha kaliteli yerlere nasıl getirebiliriz? Bulundukları kurumlarda bunlar nasıl ışık tutabilirler? Kendilerinden sonraki genç akademisyenlere nasıl önder olabilirler çalışmasıyla 19-20 Ekim'de başlattığımız programımız bu ay içerisinde bitiyor. Bunlardan bir arkadaşımız şu an aramızda. İlkini atölye çalışmasıyla başlatmıştık. Daha sonraki bütün derslerimiz online olarak gerçekleştirildi. Derneğimizin önemli faaliyetlerden bir tanesi de uluslararası ilişkilerin sağlanması. Eylül ayında daha öncesinden başlattığımız çalışmalar nedeniyle merkezi Azerbaycan'da olan Trans-Hazar HPB Cerrahi Derneği'ni kurduk. Bu dernekte Türkiye'nin önderliğinde Azerbaycan, Gürcistan, Ve diğer Türkiye Cumhuriyetler Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan yer alıyor. Bu derneğin bütün faaliyetleri ve gelecekle ilgili projeleri kendi web sayfasından izlenebilir. İlk toplantımızı 3 ay önce yaptık. Amacımız aslında Türkiye Cumhuriyetlerle Avrupa ve Afrika HPB Derneği arasında bir köprü oluşturabilmek ve bilgilerimizi aktarabilmek. İlk toplantımız Bakü'de gerçekleştirildi. Ve derneğimiz, yeni kurduğumuz Trans-Caspian HPB Derneği, Avrupa, Afrika ve Uluslararası HPB Derneği tarafından da onaylanıp chapter olarak kabul edildi. Avrupa Derneği Başkanı Mark Fesling bunu Twitter sayfasından yayınladı. Bir sonraki toplantımız Doğu Karadeniz Bölgesel Toplantısı Hepatopankreatobiliyer Cerrahide acilleri konuşacağız. 31 Mayıs'ta ilgilenen arkadaşlar için. Uluslararası ve Avrupa Derneği'ne üyeliklerle ilgili yaptığımız çağrıya meslektaşlarımız çok ciddi destek verdiler. Uluslararası HPB Derneği 2025'in üyelik sayılarını görebilirsiniz. 900 Amerika Birleşik Devletleri var. Daha sonraki ikinci sırada biz varız. 212 ile. Bu da tam olarak görünmüyor ama altta yazanlar. Daha sonra Japonya, Hindistan geliyor. Trans-Caspian HPB Derneği'nin üye sayısı şu anda 213'e kadar ulaştı. Destek veren bütün meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu yüksek üyelik nedeniyle biz de 2029'da yapılacak olan Avrupa HPB Kongresi'ni Türkiye'de yapılması için, İstanbul'da yapılması için aday olduk. 12 ülke üye oldu. Öncelikle aday oldu. İlk yönetim kurulunda bunlar 3'e düşürüldü. Şu anda Roma, İstanbul ve Viyana yarışacak. Haziran ayındaki Dublin'de yapılacak olan kongrede kendimizi anlatacağız. Umarım 2029 kongresinde hep beraber İstanbul'da yapmak nasip olur diye düşünüyorum. Haziran ayında bir ay sonra çok meslektaşlarımız gelecek sanırım. Çoğunun bildirisi var. Dublin'de Avrupa HPB Kongresi olacak. Gaziantep'te yine Eylül ayında Sanko Üniversitesi'nde birlikte tıkanma sarılığı toplantısı yapacağız. Hepiniz yine davetlisiniz. En son 29 Ekim'de yapacağımız 17. Türk HPB Cerrahi Derneği Kongresi hepinizi davet ediyorum. Ev sahiplikleri için Sezai abime ve özellikle Volkan'a ve Tolga kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. İyi toplantılar diliyorum.
Evet, şimdi üniversitemizi temsilen Sayın Dekan Yardımcımız Profesör Doktor Mehmet Tecellioğlu'nun konuşmasını yapmak davet ediyorum.
Sayın Vekilim, değerli hocalarım, Sezai Hocam, Mehmet Hocam, hepiniz hoş geldiniz. Karaciğer Nakil Enstitüsü şehrimizin ve Türkiye'nin göz bebeği. Bu bir üniversitenin mensubu olarak değil, bir Malatyalı olarak da net bir şekilde söylemem gerekiyor. Dolayısıyla çok uzatmadan Sezai Hocama ve çok kıymetli dostlarım olan ekibine tekrar teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İyi bir toplantı olmasını diliyorum.
Son olarak Sayın Malatya Milletvekilimiz Veli Ağbaba'yı konuşmasını yapmak.
Tabii bir siyasetçinin böyle bir toplantıda ne işi var diyebilirsiniz. Ben mektepli değil, alaylı bir genel cerrahım. Hocamın sayesinde her türlü operasyona hakimiz. Hocam tabii bizim bütün hayatımıza dokunmuş durumda. Ben de çok elinden geçtim. Oğlum söylemese, <laughs> oğlumun sürecine de beraber girdik. Sevgili hocam Ankara'da kızımın, Birol hocam kızımın apandisit ameliyatını böyle çok kısa sürede gerçekleştirdi. Dolayısıyla ben biraz genel cerrahi biliyorum. Hem Sağlık Bakanlığı'nın bütçesinde hem Plan Bütçe Komisyonu'nda ben de tabii ilgim yok ama konuşmalar yapıyorum. Herkes böyle ben konuşmaya başlayınca pür dikkat dinliyor. Acaba genel cerrah mı, karaciğer nakli mi yapıyor diye düşünüyorlar, soruyorlar. Üçlü nakliden başlayıp yedi nakile kadar nakli anlatıyorum. O nedenle parlamentoda bir alaylı bir genel cerrah olduğumu herkes biliyor. Sağlık Bakanı da, YÖK Başkanı da biliyor. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz böyle bir önemli toplantıda ben de sizlerle beraber olmaktan büyük onur duyduğumu belirtmek isterim. Bizim tabii karaciğer nakli 1999'dan itibaren hem Malatya hem Türkiye'nin gündemine geldi. Burada bulunan arkadaşlarımız var, bulunmayan arkadaşlarımız var. Şimdi başka illerde görev yapan arkadaşlarımız var. Hakikaten hepsinin büyük emekleri var. Ben yakından görüyorum. Yani sosyal hayattan uzak, bazen yemek, Sezai Hoca ile benim ilişkim abi kardeş ilişkisi. Yıllardan beri öyle. Bazen bir buluşalım diyoruz, bazen bir yemek yiyelim diyoruz ama bir bakıyorsunuz yemek yarıda bırakılıyor veya gelemiyor, randevularını iptal ediyor. Şunu da gördüm ben burada, yani hekimlik mesleği, doktorluk mesleği hala bu kadar Türkiye'de her şeye rağmen itibarlıysa bunu yapanların sayesindedir. Yani bu doktorluğu yapanlara, hekimi yapan arkadaşlarımızın sayesindedir. Her ne kadar zaman zaman itibarsızlaştırmaya çalışılsa da çeşitli gruplar tarafından, ama sizlerin yapmış olduğu, bizim de gözlerimizle gördüğümüz çalışmalar neticesinde hala hekimlik mesleği büyük bir itibarla Türkiye'nin gündemindedir. İnsanların nasıl hayatına dokunduğunuzu, Yoksul, zengin, rütbe ayırmadan insanlara nasıl eşit yaklaştırıldığını ben burada görüyorum. Kimi zaman ordu komutanı hastanız oluyor, kimi zaman Adıyaman'da hiç ekmek bulamayan bir çocuk hastanız oluyor ama kimi zaman daha üst düzeyde hastalarınız oluyor ama bunlara bakışının da eşit olduğunu memnuniyetle görüyoruz. Yani ben Malatya'yı görüyorum ama tüm Türkiye'de öyledir biliyorum. Önemli bir iş yapıyorsunuz. Bizim için de Malatya için de biraz övünüyoruz. Bizim biliyorsunuz biz Malatyalılar en büyük özellik kentlerini çok sevmeleri. Bir milliyetçi damarımız var bizim. Ben sosyal demokratım, solcuyum ama ben de bir Malatya milliyetçiliği her zaman fırsat buldukça yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Bizim çok önemli siyasetçiler yetiştirmiş, iki cumhurbaşkanı yetiştirmiş, hem Özal'ı hem İnönü'yü yetiştirmiş bir memleketiz. İşte Kayısımız çok meşhur. Sezai Hoca eğer fırsat bulursa size gezdirirse, arkadaşlarımız gezdirirlerse, dekan yardımcısı gezdirirse çok güzel doğal güzelliklerimiz var. Birçok hakikaten her ilçede çok güzelliklerimiz var. Ama şimdi karaciğer nakli konusunda bir marka oldu. Burada tabii milliyetçilik yapmamak lazım. Sezai Hoca Malatyalı ama işte şimdi Ramazan Hoca'yı görüyorum, işte Burak Hoca'yı görüyorum. Geçmişte Bülent Hoca'yı gördük. Bizim sevgili kardeşim Firdevs'in eşinin ismi hocam unuttum. Cüneyt Hoca'yı hatırlıyorum. Vedat Hoca'yı hatırlıyorum. Onların hiçbiri Malatya'yla bağı yoktu ama onlar da bu başarıya erişilmesinde, karaciğer nakil enstitüsünün başarıya erişmesinde onlara da büyük emeği var. Onlar da herkese daha fazla Malatyalı olduğunu belirtmek isterim. Ben tekrar sözü uzatmayayım. Sizi de sıkmayayım. Şimdi tabii burada bir hocam bir eleştiri de yapayım. Burada kadın pek cerrah sayısı az. Herhalde o da sizin sayenizde. Sizi görünce insanlar cerrah olmak istemiyorlar. En son oğlu kaçmıştı. <laughs> Babasını görünce asla genel cerrah olmam demişti. Ben hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Her zaman yanınızdayız. Benim yapabileceğim bir şey olursa parlamentoda arkadaşlar aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii şeyi unuttum ben. Bir de Siirtli Kurtalanlı hemşerimizle emeği çok. Ve ayrıca geçmişte genel cerrahide jüri üyeliği yaptım hocam.
Evet.
Jüri üyeliği yaptım. Bu Adil Başkan'ın jürisinde ben vardım. Onun genel cerrah olmasına emeğim vardı. Onu da belirtmek istiyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.